İç direnci önemsiz özdeş üreteç, özdeş diyotlar ve özdeş lambalarla kurulan elektrik devresinde sol taraftaki üreticinin ürettiği elektrik akımı K lambasının üzerinden geçtikten sonra L lambasının üzerinden buradaki diyot izin vermediği için geçemez. M'nin üzerinden geçtikten sonra bu noktaya gelen elektrik akımı burada yukarıya ve sağ tarafa doğru diyotlar izin vermediği için geçemez. Mecburen aşağıya doğru devam eden elektrik akımı bu noktaya geldiğinde yoluna sağ taraftan devam eder. Çünkü sol tarafa gitmesi potansiyelin yüksek olduğu noktaya doğru akması anlamına gelir ki böyle bir şey mümkün değildir. Sağ tarafa doğru devam eden elektrik akımı P lambasının üzerinden geçtikten sonra bu noktadan itibaren yine şekildeki doğrultuda yoluna devam eder. Burada sola doğru gidemez. Yine biraz önce belirttiğimiz gibi potansiyelin yüksek olduğu noktaya gitmesi anlamına geliyor bu. Dolayısıyla elektrik akımı şekildeki yoldan geçer ve üreticinin üstünden geçerek eksi kutba ulaşır. Şimdi de sağdaki üreteçten çıkan elektrik akımının izlediği yola bakalım. Bu akımı da mavi ile gösterelim. Bu elektrik akımı bu noktaya geldiği anda önüne iki tane yol çıktı. Bu iki yoldan eğer kırmızıyla belirttiğimiz şu üreticinin, soldaki üreticinin üstünden geçen yolu takip etse, iki tane dirençten geçtikten sonra bu noktaya gelirken eğer bu yolu takip etse boş bir yoldan direkt olarak bu yola gelebiliyor. Dolayısıyla bu üreticinin artısından çıkan elektrik akımı hiç soldaki üreticinin üzerinden ve lambaların üzerinden geçmeden orayı kısa devre yaparak e, boş tel üzerinden bu noktaya ulaşır. Bu noktaya ulaştıktan sonra da biraz önce anlattığımız kırmızı akımın e, izlediği yolu izleyerek görüldüğü gibi eksi kutba gelir. Devrede görüldüğü gibi L ve N lambaları ışık vermemektedir. Burada K, M ve P lambaları ışık verir. Bu lambalardan K ve M'nin üzerinden sadece kırmızıyla belirttiğimiz akım geçmesine rağmen P'nin üzerinden hem kırmızı hem de mavi akım beraber geçtiğinden en fazla akım geçen P lambasıdır. Lambalar özdeşse en fazla akım geçen lamba en parlak yanacağından sorumuzun cevabı E seçeneğidir.